Merhabalar çocuklar. Bugün matematik dersinde işleyeceğimiz konumuz toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma. Şimdi verilmeyen toplanan. Toplanan ne demek? Önce bir onu öğrenelim. Toplanan, bakın şuradaki sayıların her birine toplanan deniliyor. Şunun içinde bir sayı var. Bunun adı toplanan. Buradaki sayının adı toplanan. Her ikisini topladığımız zaman yazmış olduğumuz sonuç toplam. Bana ne diyor? Toplama işleminde verilmeyen toplananı. Yani ya buradakini ya da buradakini, bakın ya yukarıda ya da aşağıda toplananı bulma konusunu işleyeceğiz. Şimdi burası boş. Burada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin içerisinde bir sayı var. Ama bu sayıyı göremiyoruz. Görünür hale getirmemiz gerekiyor. Burada 16, her ikisini topladığımızda 20 yapacak bir şey olması lazım sarı dikdörtgenin içerisinde. Mantıken bu. Şimdi şurada bir sayı var. Burada 16 var. İkisini topladığımızda 20 yapacak. Ben size şöyle bir ipucu verdim Zoom dersimizde. Ne demiştik? Buradaki 16'dan aşağıdaki 20'ye kadar, yani toplama kadar parmaklarımla sayarak devam edersem ben yukarıya ne yazmam gerektiğini bilirim. Başlayalım o zaman. 16, 17, 18, 19 ve 20. Kaç parmağımı açtım çocuklar? 4 parmağımı açtım. O zaman 4'ü birler basamağına yaptım. Şimdi işlemimi yapıyorum. 4, 6 daha 10. 10'un sıfırı elde var. Bir onluk. Onluk kısmına yazdım. Bakın bu onluk. 1, bir daha 2. Demek ki biz turuncu kutunun içine neyi yerleştirmemiz lazım? 4'ü yerleştireceğiz. Şimdilik şu eldeyi buraya yazıyorum alışmanız için. Çünkü onluk kısmından buraya geldiğini bilin. Ama bunu kenara da yazabilirsiniz. Biz küçük sınıf olduğumuz için karışmaması, hizayı kaybetmememiz için üste yazıyorum. En mantıklısı da bana göre Onluk kısmına yazmak, onluğun unutulmamasını sağlamaktır. Şimdi bir sonraki işleme geçeyim. Bir sonraki işlemde toplananlardan bir tanesi 12, diğer toplanan kutunun içinde. Henüz belli değil ne olduğu. Ama toplam 21. 12, 21. Bir şey topladım, 12 ile 21 yapıyor. Ne yapacaktım? Başlıyorum parmaklarımla saymaya. Hadi bakalım sayalım. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kaç parmak saydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parmağım var burada. Bakın 9 parmak. Şöyle ekranı biraz küçültürsem. Şöyle bakın 9 parmağımın olduğunu çok rahat göreceksiniz. Evet. Şimdi ben oradaki oranj kutunun içine ne yazacağım? 9 yazacağım. Kırmızı kalemi aldım. Birler basamağına 9 yazdım. Şimdi toplama işlemimi kontrol ediyorum. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? 2, 9 daha 11. 11'in birini buraya yazdım. Diğer birini onluk kısmına yazdım çocuklar. Şöyle alayım elime. Bakın 2, 9 daha 11. 11'in biri birlik kısmında, elde var. Bir onluk 1. Bir de alttaki 1, 2 etti. Şimdi bir sonraki sorumuza geldik. 34 ile üçgenin içerisinde sayılar var. Üçgenin içindeki sayıları toplayacağım. Şöyle ekranı yaklaştırayım. Evet. 34 ile bir sayıyı toplayacağım ben. Neymiş acaba 34 ile topladığım sayı? 44 olacak. Üçgenin içini göremiyorum. Kapalı bir kutu burası. İçindeki sayı yok. Ne yapıyorduk biz? 34'ten 44'e kadar sayıyorduk. Yani şu anki en tüyo.
Bir sonraki sayfada farklı bir şey söyleyeceğim. Şimdi başlıyorum parmaklarımla saymaya. 34'ten başlıyorum saymaya. Ok yaptım bakın. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Kaç parmağımı saydım çocuklar? 10 parmak saydım. Demek ki ben şuraya ne yazacağım? 10 yazacağım. Ne yazacağım? 10. Üçgenin içinde 10 sayısı var. O zaman kontrol edelim toplamamızı. Hemen baktım. 4, 0 daha. 4 ile 0 demek hiçbir şey demek. Yani 0 tane simit yediniz mi? Yani hiç simit yemediniz demek istiyorum. 4, 0 daha 4 eder. 3, 1 daha 4 eder. Evet, şimdi buradaki işleme geçelim. 17 ile üçgenin içerisinde, üçgen diyorum, yıldız pek de beceremedim ya, yamuk yumuk oldu. 17, 17 yıldızın içerisinde bir tane sayı var. Bu sayıyı 26, her ikisini topladığımızda 26 oluşturacak şekilde yazalım diyor içine. Tamam, başlayalım. 17'den başlıyorum saymaya. Parmaklarımla sayıyorum. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Şimdi kaç parmak saymışım? 9 parmak saymışım. Hemen bunun içine ne yazıyorum? 9 yazıyorum. Üçgenimin içinde saklanan rakam 9 veya sayı. Niye rakamdı diye söyledim. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sayıları oluşturan semboller olduğu için rakam olarak kabul ediyoruz. Şimdi kontrol ediyorum toplamamı. 9, 7 daha 16. 16'nın 6'sı, 6'yı birler kısmına yazdım. Elde var 1 onluk, hop 1, 1 daha 2. Demek ki işlemim doğru. Yani şurada bilinmeyen kısmına doğru bir işlem yazmışım. Şöyle biraz daha ekranı büyütelim. Parmaklarım küçük görünsün diye ekranı küçülttüm ama belki de yazıyı okuyamıyor bilirsiniz ama okunuyor gibi. Renkli kalemle yazdığım için daha belirgin. Şimdi 26'yı öyle bir şeyle toplayacağım ki sayı 33 edecek. Düşüneceğiz, düşüneceğiz, düşüneceğiz. Ne düşüneceğiz? Düşünmeye gerek yok. Başlıyoruz ellerimizle saymaya. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Kaç parmağımı saydım? 7 parmak. Tamam, ben buraya hemen 7 yazdım.
Kaç yazdım? 7. Şimdi birler basamağı sırasına göre yazıyorum çocuklar. 7, 6 daha kaç eder? 13 eder. 13'ün birler basamağındaki 3 birler basamağına, elde var 1. 13, bir de elde kutusuna baktım. 1. Burada da bir onluk daha var. 2, 1, 2 daha 3. Şimdi geldim diğer işleme. Diğer işlemde ne var? Diğer işlemde 88'den 95. 88'den 95. Buradaki kutucuğun içi boş. Öyle bir şey yazmam lazım ki 95 bulmam lazım. 88'le topladığımda 95 olacak. Tabii ki ne yaparım? Hemen parmaklarımla saymaya başlarım. 88, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Yanlış mı saydım? Bir daha sayalım. 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Aynen öyle. Yanlış saymışım. Nasıl yaptıysam. Evet. 7 tane. 7 tane parmağım saydım. Demek ki ben bu turuncu kutunun içine 7 yazmam gerekiyor. Ne hizasına? Birlik hizasına. Şimdi 7, 8 daha birler basamağıyla birler basamağını topluyorum. 7, 8 daha 15. 15'in 5'i elde var bir onluk. Bir onluğu onluk hizasına yazdım. Bir onluk. Şurada 8 onluk var. Yani kaç etti? 9 etti. Evet. Şimdi sıra sizde olacak ama sıra sizde demeden önce şurada bir alan var çocuklar. Ben burayı nokta nokta olarak bıraktım. Nokta nokta demek de aynı zamanda ya üçgen ya yıldız ya daire, onu ifade ediyor. Sonra şurada bir daire var. Bu sıfır değil. Kocaman bir daire ve onun içerisine hangi sayı geleceğini siz yazacaksınız. İsterseniz beraber bir yapalım. Şimdi 33. 33'ten dairenin içinde nasıl bir sayı var ki topladığımda 44 ediyor. Bunu bulmak için 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 yok. Yanlış oldu herhalde. Yok, olmadı, doğruydu. Hadi bir daha sayalım. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Parmaklarım yetmedi. 44. Yani Tam 11 tane, bunu da parmağım kabul ederseniz 11 tane nesne saydım, parmak saydım diyelim. Tamam, şimdi buraya geldim. 11 yazdım. Bakalım şimdi toplama işleminin doğruluğunu, yanlışlığını. 1, 3 daha 4, 1, 3 daha 4. Eldemde yokmuş. Sonucum da 44'müş. Şimdi şurayı siz yapacaksınız. Sıra sizde diyorum. Yani siz anlayabildiniz mi? Kendiniz defterinize bunu güzelce yapıyorsunuz. Buradaki noktalar da herhangi bir işte daire veya kare veya dikdörtgen, buradaki dikdörtgenin içi gibi düşüneceksiniz. Bu şekilde bazen boşlukla veriliyor. Evet, şimdi burayı ekran görüntüsü aldınız veya dondurduğunuzda tekrar devam edebilirsiniz. <clears throat> Şuraya geleyim. Toplama işleminde verilmeyen toplananları bulma. Şimdi burada bakın toplananları. Olay çoğaltıldı. Toplanan. Oysa ki şurada ne vardı? Toplanan. Bir tanesini buluyorduk. Burada işler değişti. İki tane sayı bulacağız. İki tane sayı bulacağız. Ama nasıl olacak öğretmenim? Bakalım nasıl olacak. Şimdi basamak basamak değerlendireceğiz bunları. Önceden ne yapıyorduk? 54'ten 89'a kadar gidelim diyorduk. Gidelim ama gidemiyoruz. Niye? Aradaki fark çok fazla çocuklar. Parmaklarım yetmiyor. Parmaklarım yetmediği noktada yeni tüyolar çıkardık. İşte birini üçgen, birini kare yapıp teker teker, yani birler basamağını birler basamağı hizasında, onlar basamağını onlar basamağı hizasında toplayacağız. İsterseniz 54 ile 84'ü parmaklarımla sayayım. Bakın hani çok fazla geldiği için artık bırakacağız saymayı. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 71 böyle gidersek çok gideriz. Ama ne yapmam lazım? Benim öncelikle bu tarz toplananların olmadığı bir yerde böyle bir işlem sorulduğunda size iki tane işte bilinmeyen varsa kare ve üçgen gibi yapmamız gereken şu. Birler basamağını birler basamağında değerlendireceksiniz. Ben ne ile neyi toplarsam 9 bulurum. 4 ile neyi topladığım zaman otomatikman 5 diyesiniz geliyor. 4, 5 daha 9. Yazdım buraya. Peki ne ile neyi toplarsam 8 olur? 5. Buraya ne yazsam? 3 yazarsam 8 olur. Veya şöyle yaparım. 4. 4'ten 9'a kadar giderim. 5, 6, 7, 8.
9. Hemen 5 parmak etti. 5'ten 8'e gideyim. 5, 6, 7, 8, 3 parmak etti. Şimdi bir örnek daha vermiş bize. Yani burada aynı zamanda demek istediği de şu çocuklar. 5 üçgenin içinde, buna benzemediği için bu da kare, 3 karenin içinde. Yani her ikisi de farklı sayı olduğunu da ifade ediyor. Evet, şimdi gelelim 41 ile 86'nın sonucunu bulmaya. Şimdi öyle bir sayı yazacağız ki kalbin içine 6 olması lazım. Bakın 1 var burada. 1, 1'den sonra 6 olması için kalbe ne yazmalıyım? Ben hiç saymadım. Bakın düşündüm. 5 buldum. 1, 5 daha 6. Peki 4, şurada bir dörtgen gibi bir şey var. Buna bakacağız. Baktığımız zaman 4, bu şeklimizin içine ne yazacağım ki 8 olacak? Bakın burada 4'üm var. Ne yazmalıyım? Hemen parmaklarımı da devreye sokarım. 5, 6, 7, 8, 4 yazdım öğretmenim. Olayı bitirdim. Veya kafadan da hemen onun içinde 4 olması gerektiğini anlayabiliyoruz. Şimdi diğer işleme geçelim. Diğer işlemde ne var? 3 var. 3 ile neyi toplayacağım ki 5 yazmam gerekiyor değil mi çocuklar? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 parmak saydım. Aa, o zaman 6 yazarsam işi halletmiş olurum. Çok da güzel olur değil mi? Evet. Şimdi geldim 6, 3 daha 9. Ama şu kalbin içerisine bir şey yazacağım ki 7 olması lazım. 7'yi bulmam gerekiyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 5 parmak 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'yi buldum. 5 parmak saydım. Evet. Yani kalpte 5 var. Üçgende 6 var. Oh ne güzel. İşlemi de bulduk. Şimdi geldim şuradaki işlemime. Buradaki işlemim ne diyor bana? 26, iki tane farklı rakam var içlerinde ve 69. Acaba işlemimin sonu kaçtır? Saymaya başlayalım. 6'dan 9'a kadar. 6, 7, 8, 9. 6 veya açarak gidelim. 7, 8, 9. 3 parmak saydım. Buraya hemen 3 yazdım.
2'den 6'ya kadar devam edelim. 2, 3, 4, 5, 6, 4 parmak saydım. Hop böyle. Şimdi siz şöyle düşünebilirsiniz. 6, 3. 6'ya ne yazarım ki 9 bulayım? Değil mi? 6'ya ne yazarım ki 9 bulayım? O şekilde de düşünebilirsiniz veya üzerine sayarak da devam edebilirsiniz. 2'ye ne ile toplayabilirim ki 6 eder? 4 ile topladığımda 6 eder. Evet, bu da 69 oldu. Şimdi geldim buradaki işlemime. Buradaki işlemimde ne diyor? Buradaki işlemimde diyor ki ben bir şeyle toplanacağım ve 4 edeceğim. Çok basit. 2. Burası ne diyor? Ben bir şeyle toplanacağım ki 8 etmeliyim. Hop 5 yazarım. 5, 3 daha 8 ediyor. Şimdi bunlarla ilgili örnekleri çoğaltabiliriz çocuklar. Toplama işleminde yine verilmeyen toplananları bulmak. Toplananları bulmak. Fazlalığını söyledi. Verilmeyen toplananları bulmak. Evet. 54 ve 86. 54'ten 86'ya saysak saysak parmaklarımızın yetmeyeceği kadar bir ne var? Sayı var. O yüzden ne yapıyoruz? Birler basamağını birler basamağıyla, onlar basamağını onlar basamağıyla çıkartarak veya toplayarak veya çarparak ne yapıyorsak kafamızda, zihnimizde biz işlemin sonucunu bulmaya çalışacağız. Şimdi bakalım ne yapıyoruz? 54. 54'ten 86'yı nasıl bir muhakeme kuracağız? Hadi bakalım düşünün. Hı? Şimdi 54 var. Ortada bir çiçek var, bir de üçgen var. Evet. Teker teker yaparsak 4. Üçgene ne yazarım ki 6 eder? Böyle düşüneceksiniz. Diyelim ki 4 tane şekerim var. Kaç tane daha şeker eklersem benim 6 şekerim olur? Bu şekilde düşünürseniz. 2 şeker daha ekledim. 2 şeker daha ekledim. 6 şeker. Evet, 5. Kaç tane daha şeker eklersem 8 şekerim olur? 5, 6, 7, 8. Buldum. Hemen 3 yazdım. Evet. Sonucum 32. Toplamamızı yapalım. 4, 2 daha 6, 5, 3 daha 8. Şimdi geldim buraya. 6. Ne yazmam lazım ki 7 olsun?
Dairenin içerisine 1 yazarsam 7 oldu. 4. Üçgenin içerisine ne yazarsam 8 olur. 4. 4 daha 8 oldu. Evet. 3. Ne yazmalıyım ki dairenin içerisine 9 olsun? 6. 6. 3 daha 9. Peki 2. Ne yazarsam 9 olmalı? 2 daha yazarsam 9, 4 olmalı. Ne yazarsam 4 olmalı diyecektim. 2, 2 daha 4. Baştan başlayayım. 3, 6 yazdım dairenin içine. 6, 3 daha 9, 2, 2 daha 4. Evet, 26 işlemimin sonucu. Şimdi şuradaki işlemlerin sıra sizde kısmı olsun. Siz yapın. Sıra sizde. Bu işlemleri siz yapıyorsunuz çocuklar. Evet, çok basitler. Anlatmak istediğimiz konu da bu kadar. Dersimizi burada sona erdiriyoruz. Bu bölümü yaparak kendinizi deneyin. Konuyu anladığınızı veya anlamadığınızı tespit edin. Haydi bakalım. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.